Herkese selam arkadaşlar. Bugün FIFA Online 4 oynayacağız. Biliyorsunuz 28 Ağustos'a kadar kayıt olduysanız erken erişime sahip oluyordunuz ve yeni gelen, yani 28 Ağustos'ta başladığınızda etkinliklerden ödüller falan alabiliyordunuz. Ben şimdi ofline moduna bir başladım, göz attım. 4 dakikalık bir oyun <laughs> sürecinde gol de oldu hatta. Şimdi Türkçe spiker ve diğer olayları, özellikleri incelemeye çalışacağız. İlk önce bir maç yapacağız. Bu ofline modda şu an. Sonra online moda nasıl geçiyor ona da bakacağım. En düşük şu an en düşük profesyonellikte oynuyor. Yani daha ileri seviyelerde oynamıyor. O kilit açtıkça oluyormuş. Yani eskiden amatör sonra profesyonel falan filan vardı ya. Şu an en alt, yani amatörün de amatörün de altında. Kolay gol atabiliyorsunuz ofline modda. Şimdi incelemeye geçelim. Bu arada kontrolü tamam, her şey tamam. Arada bir şeyden çıkıyor. Bunu kapatayım da. Tamam diyemiyormuş. Ya şeyden mi çıkacağım? Oğlum menü ekranından çıkmıyor ki. Bir dakika ya. Direkt buraya aldı. Ha, şunu neyse. Büyük ekran da olmuyor. Tam ekran olmuyor. Tamam. Abi şeye bak, basmadan olmuyormuş ya. Evet. Tam ekrandaydı aslında da sonradan altı aldım, şey oldu.
Jose Sosa.
Bu arada bir susayım. Türkçe spikerin de şeyin dinleyin. Gayet başarılı olmuş.
Ozan. Jose Sosa. Tekrar takım arkadaşıyla oynadı. Vuruşunu yaptı. Ve gol, ve gol! Buldukları golün ardından kısa bir sürede ikinciyi de buldular.
Ya şu an basit olduğu için
Golü bir kez daha izliyoruz sevgili seyirciler.
şu an sadece Türkçe spikeri dinlesem bile bu oyun oynanır ya. Bütün ayarlar, giriş müzikleri falan her şey Türkçe.
Fark 2'ye çıkıyor. Skor 2-0 oldu.
Ya bunu yaptıkları için de FIFA'ya çok teşekkürler.
Topa çok iyi hareketlendi ve araya girdi.
Yıllardır Türkçe spiker <laughs> hayallerini kuruyorduk. Bir ara PES'e geldi ama sonra Hasan abi yapmıştı.
Sosa.
Sonra tekrardan yeni bir güncelleme falan olmadı. FIFA'ya sonsuz teşekkürler yani.
Şutunu çekti. Kalecinin kıpırdamasına bile gerek kalmadı.
Gayet güzel olmuş ya. Başarılı. Ama online modunu nasıl onu bilmiyorum. Onu da yapacağım ama bu kayıtlı olur mu bilmiyorum.
Hamlesini yaptı ve topu kaptı. Jose Sosa.
Takım arkadaşına geri döndü. Gol şansı var.
Uf.
Top ağlarda gol!
Ya şu an basit olduğu için sürekli gol atıyorum.
Bu ne ilk ne de son golleri gibi duruyor. Bu tempoyu korurlarsa goller devam eder. Oyun olarak rakiplerine göre çok daha iyi durumdalar. Skor da bunu destekliyor zaten.
Sanki top ayağının altına kaçtı gibi.
Maç boyu baskıyı elden bırakmadılar. Acaba kontrolde dengeyi sağlayabilecekler mi?
Bazı ufak tefek grafik şeyleri olabiliyor. Ama genel olarak güzel olmuş. Türkçe olması, Türkçe spikerli olması zaten bizim için. Şu şeyleri kapatamıyorduk ya.
Şut! Az farkla direğin üstünden dışarıda.
Ya bu göstergeler vardı. Onları da normalde FIFA'da kapatıyorduk. Ayarları tekrar hem ekran şu sonucu falan kalsın. Seyirci sesini az kısalım. Abi şu şeyi kapatamıyordum ya. Normalde kontrol ayarları falan buradan da yapılıyor arkadaşlar. Eski savunma basıp işte ayarlar aynı FIFA'daki gibi. Ya normalde ben şey PES ayarlarıyla oynuyorum. Kol ayarlarıyla alıştığım için. Şu şeyi kapatamıyorum ya. Eğitmen miydi ha? Eğitmen değil mi? Nerede o eğitmen? Eğitmen seviyesi. Eğitmeni göster. Takip. Eğitmen yardımı ne? Ya abi şu. Buydu herhalde. Yön, düğme. Abi sadece şu kalsın. Eğitmen seviyesi. Otomatik. Bakayım gitti mi? Abi şuradan şöyle tamam olsun. Heh, bak böyle işte ya. Eğitmenmiş abi.
Enner Valencia.
Ener Valencia.
Şimdi desteğe geldiler. Golü atabilecek mi? Güzel bir vuruş yaptı ama az farkla üstten alta gitti.
Ya şu an <laughs> o kadar da şey olduğu için, düşük olduğu için zevk vermiyor ama sürekli biz atak yapıyoruz. Hiçbir zevk alamıyorum. Bu kilidi baştan açsalar çok güzel olurmuş. Yani kendimize ayarlayabilsek ofline modda, yani profesyonel, yani süperstar falan olayını. Şu an sadece ben tek kale maç yapıyormuş gibi.
Bir serbest vuruş izleyeceğiz.
Ya bu açılar da var kamera. Gerçi kamera açılarına tam olarak bakmadım nasıl oluyor.
Oradan da vurmazsın ya. Animasyonlar felaket olmuş ya. Gerçeği anımsatıyor. Bir tek taraftarlarda biraz ne bileyim o eski şey gibi yok gibi ama
Caner Erkin. Bir şut denemesi. Birkaç santimle top dışarıya gidiyor.
yani bu şeyi ayarlamamız lazım abi, böyle olmaz. <laughs> Biraz da yapay zekanın bize
Sosa.
baskı yapması lazım. Biraz pas yapalım bakalım. Başka yorumcu biliyorsunuz Türkçe spiker ve yorumcu da var.
Ozan.
Yorum yapıyorlar mı acaba?
Jose Sosa. Gustavo. Sakince pozisyon yaratmaya çalışıyorlar. Luis Gustavo. Ozan Tufan. Luis Gustavo. Güzel bir pas. Tehlikeli olabilir. Gol gelebilir.
Hareketler aynı mı? Hareketler? Ha. Böyle yapabiliyor muyum? Ha, yapabiliyor.
Şutunu atıyor.
Hareketler acaba FIFA ile aynı mı?
Kaleyi bulamadı.
Birkaç hareket daha deneyeceğim de.
İlk yarı tamamlanıyor.
Birkaç hareket daha deneyeceğim.
Takımı için çok kritik bir pozisyonda oynuyor. Fakat iyi bir maç çıkaramadı. Oyuncu değişikliğiyle oyundan çıkacak.
Ya buraları çok güzel yapmışlar ya.
Savunmaya beklenen katkı gelmedi. O noktada risk almak istemiyor hoca. Değişiklik hakkını kullandı.
Ya spikerler falan çok güzel olmuş.
İlk yarıda üstünlüğün bir tarafta olduğu bir maç izledik. Bakalım ikinci yarıda durum değişecek mi? Farklı takımlar izleyecek miyiz? Bekleyip göreceğiz.
Hareketler aynı oyuncuya özel hareketler var aynı onun gibi. Hop. Şeyi yapabiliyor mu acaba şu gökkuşağı vardı eskiden basınca yapıyor.
Sol kanattan destek var.
Bir saniye şimdi açamam oğlum.
Gustavo.
<laughs> Zaten ay telefona baksam bile şu an onları baskı yapacağını zannetmiyorum.
Jose Sosa.
Böyle uzaklardan falan çok sevmiyorum.
Vuruşunu yaptı. Direğe çarpıyor ve gol.
<laughs> Abi
Direkler kalecilerin kurtarıcısı da olabiliyor, düşmanı da.
Yani şu an basit olduğu için zevkli goller atabiliyoruz ama.
Topun gireceğinden kendisi bile emin değildi. Top sekerse diye hazır bir şekilde bekliyordu ama gerek kalmadı.
Bu Ozan Tufan mı bu şimdi? Abi hiç benzememiş. <laughs>
Gol oldu.
Yani yüz tipleri falan
Farkı 4'e çıkardılar. Maç 4-0.
FIFA 20-21 ile ya FIFA'nın gerçek versiyonuyla fazla bir yüz tipi şeyi yok.
Orta sahada top kaybı. Ozan.
Yanından geçmiyor yani.
Pelkas.
Grafik motoru onunla alakalı değil yani.
Ozan Tufan.
Onu bir sallamışlar gibi duruyor sanki tipleri.
Sosa.
O konuda tip konusunda değil de spiker konusunda sadece spiker içi bile oynanacak bir oyun.
Kaleci iyi bir noktaya uzanıyor. Çok iyi yer tuttu.
Bir de Türkçe olması.
Oyuncular ceza sahasındaki yerlerini alıyor.
Menüler değil müzikler bile Türkçe olması gerçekten başarılı yani.
Sosa topun ağlara gitmesini engelliyor.
Abi baskı bile yapmıyor ki şu hareketleri deneyelim yani. Boş. Kaça kadar götürürüm ben yani.
Pas atabileceği bir arkadaşı var.
Acaba hareketler sınırlı mı? Baksana bazı hareketleri yani diğer FIFA'da yaptığım bazı hareketleri yapmıyor. Yani bazı, çok azını yapıyor.
Çok iyi gördü.
Ozan'la bir daha şuradan bir nasıl acaba plase nasıl?
Şutunu çekti.
Oğlum tuş yerim değişmiş ya. Şu şeye eskiden yani kontrolle şuraya basıyordunuz fazla fazla gidiyordu. O yok artık çok az gidiyor yani. Eskiden dedim de diğer FIFA'da yani bu farklı tabii ki. FIFA'da mı?
Şut. Fırsattan yararlanamadı.
Şu maç bitsin genel başlangıç menülerini falan da göstereceğim. Ondan sonra
Güzel bir kafa pası.
bakalım şey kilidi açıldı mı acaba? Zorlu kilidi ya. Zorlu kilidini başta açabilsek çok güzel olacak.
Bir şut denemesi. Kaleci topu adeta içeriye çeldi.
Kaleci topu içer.
Yine kaleci hatası yüzünden gelen bir gol.
Kaleci hiç dokunmadı ki topa.
Daha önce de benzer bir şekilde gol yemişlerdi.
Dur bakayım.
Murat bir şekilde kendini toparlaması lazım.
Yorumcu.
Maç devam ediyor sonuçta.
Maçta bir tarafın daha etkili oynadığını görüyoruz. Acaba üstünlüğü koruyabilecekler mi? Hemen hemen herkesin beklediği gibi maçın favorisi skorda üstün.
10 numara.
Böyle güçlü takımlara karşı oynamak kolay iş değil tabii ama ellerinden geleni yapıyorlar. Yine de karşı tarafın üstünlüğü mucize değil. Çok iyi oynuyorlar. Çok organizeler.
Şimdi gol şansı. Ve üçüncü golünü de attı sevgili seyirciler.
Ya.
Hat-trick.
Hat-trick.
Bugün üçüncü golünü de attı.
Abi çok içten söyledim mi?
Hat-trick yaptı. Onu durduramıyor kimse.
Hat-trick'i attı. <laughs>
Gol makinesi resmen.
Çok iyi olmuş ya.
Şapka çıkarıyorum kendisine. Şapka.
Şapka çıkarıyorum kendisi.
6-0'a geldi. İnanılmaz.
<laughs> İnanılmaz. Abi çok iyi.
Dördüncü hakeme bakıyorum.
6-0.
Kayıp. Faul. Serbest vuruş kullanılacak.
Abi maç bitti sandım. Şu an boş oynuyor yani. Bu zorluk derecesi olsaydı daha zevkli bir maç çıkabilir.
Top boşta kaldı. Top kalecide kalıyor.
Çok iyi ya. Buradan da düşünce mi paylaşıyoruz maç sonu düşünceleri falan.
Hakem 90 dakikanın bittiğini işaret eden düdüğünü çaldı.
Bu sonradan geliyor.
Bugün sahada muazzam bir futbol vardı. İki takım da elinden geleni yaptı ama haliyle tek bir kazanan var.
Maça iyi hazırlanmış iki takım izledik. Herkes görevini yerine getirdi. Ancak dediğin gibi bir tane kazanan çıkıyor futbolda. Onlar da hak etmedi desek yalan olmaz.
Burada maç istatistikleri ya eskisi gibi ya. Gerçi diğer FIFA'da böyle gözükmüyordu ama sonradan gelen şeyler işte. Amatör işte böyle zorluk böyle açılıyor arkadaşlar. Maç yaptıkça zorlukları açabiliyorsunuz. Kilit açıldı. Amatör 1. Acemiydik. Amatör 1'e <laughs> geçtik. Mesela Türkçe telif yiyeceğiz. Bunu kısayım. Lan müzikten telif yiyeceğiz ha. Acaba müzikler telifli müzikler mi ya? Dur abi şu ayarlardan hemen şu müzik nerede? Gerçi telif yesek de bir şey olmayacak. En azından onu da görmüş olduğunuz Türkçe şarkılar çalıyor. Neyse aç ya, boş ver telifini. Burada devam eden maçlar işte bundan sonra Konyaspor'la varmış. Sonra Çaykur Rize, sonra Alanya. Genel olarak menü böyle. Amatör birlik burada zorluğu tekrardan gösteriyor. Burada değişiklikler yapabiliyorsunuz. Maçı sonra başlatıyorsunuz. İşte kadronuz genel olarak burada. Mouse'la falan oynatabiliyorsunuz. Yerleri. Ya böyle mobildeki gibi şeyler ya. Biraz ayarları. Başka da buradan bir çıkalım. Ana menü böyle.
Hedefler. Bunlar herhalde sizin oynayınca açacağınız. Ha, burada oyuncu özelleştirebiliyoruz mu? Oyuncu özelleştirme falan da var. Gayet kapsamlı bir. Şu an Cristiano Ronaldo 3 4 <laughs> milyon 300 binden mi gidiyor? Ha, bu şey olarak değişiyor. CH ne? 157 milyon ne lan? Bu da oyuncu satılıp alınıyor herhalde ya. Popüler oyuncu. İyi biliyorum. Online'da fazla oynamadığım için. O kadar da. Ha, burada satabiliyoruz. Evet abi, eskisi gibi. Yani diye FIFA gibi eskisi gibi diyorum sürekli ama. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Yani elimden geleni anlattım. Ben de tam olarak bilmiyorum çoğu şeyi. Daha ilk oynayışım. Alıştıkça artık eğer beğenirseniz daha da aktarmaya çalışırım. Zaten siz de ücretsiz olarak oynayacağınız için bunlara gerek duymayacaksınız. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın. Bir dahaki videolarda inşallah atarsam görüşürüz.